Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün şurada benim küçük bir telefonum var. Buradaki Blackmoor ikideki mister Bison'ı çizeceğiz. Yani daha ilk önce seri seri tamamlamamız lazım. Bakın arkadaşlar, bu böyle bir karakter. Teferruatlı da diyebiliriz. İlk önce bacağı için şöyle bir çizgi çekiyoruz. A dört sayfasının burasını şöyle bir çizgi çekiyoruz. O çizgiden sonra arkadaşlar şöyle gidiyor. Yani şöyle gidiyor. O yüzden e, çektiğimiz çizgi ne? <laughs> Çizgi burada. Çektiğimiz çizginin altı <laughs> çektiğimiz çizginin altını şöyle başlayan böyle ve buradan da böyle giden. Yani benimki çok benzememiş olsa bile yani sizinki benzeyebilir. Siz şeyle yapın. Önemli yapın. Ondan sonra e, bunun yanına şöyle küçük bir çizgi çiziyoruz. Ve böyle birleştiriyoruz. Bu onun ayakkabı kısmı arkadaşlar. Ve dikkatli bakarsanız şöyle üç tane noktası var. Bu üç noktayı biri şuraya, biri buraya, biri de şu son kenara olacağı, yani oluyor öyle. <laughs> Olacağı şekilde yapın. Ondan sonra ayağını yapmamız için şuraya şöyle bir çizgi çekiyoruz. Bu çizginin ardından şöyle büküp, böyle değil, hafif böyle büküp böyle çiziyoruz. Zaten gördüğünüz gibi onu da böyle eğimli yapmış. Yani bunu nasıl yaptıysak onu da o şekilde yapıyoruz. Yani hafif, aşırı hafif şöyle dik. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Ondan sonra bir çizgi çekiyoruz ve şöyle birleştiriyoruz. Ama arkadaşlar şu kısmı gölgelendirme olacak böyle. Veya şeyinin önü diye de düşünebilirsiniz. İsteyenler şöyle gölgelendirme yapar. Yani mantıklı zaten gölgelendirme yapmak. Ondan sonra şuraya bir tane sanırım ay işareti, ay işareti çiziyoruz. Şöyle hilal.
Bir tane hilal çiziyoruz. Ama e, bu ters oluyordu herhalde. Ben yanlış çizdim ama siz böyle de çizebilirsiniz. Sonra ayağını şuradan başlatmamız lazım arkadaşlar. Şöyle. Böyle gidiyor. Ondan sonra sadece yapmamız gereken şey böyle yapmak. Ve burayı böyle siyah boyuyoruz. Tabii istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben şu an kaba taslak boyuyorum. Normalde güzel boyarım da. Şimdi kaba taslak video çektiğim için öyle yapıyorum. Ee, bu yöntemin aynısını şuraya da uyguluyoruz. Bakın yine bir çizgi. O çizgiden sonra şöyle yine. Yaptığımız gibi yine aynı şeyleri uyguluyoruz. Ve buraya üç yuvarlak çiziyoruz. Çünkü azıcık kötü oldu. Siz güzel yapabilirseniz yapın. Veya benimle aynı anda çizer, çizebilirsiniz de yani. Video söylerken aklıma o kadar çok söyleyecek şey geliyor ki. He. Bu ayağını da şöyle yapayım. Buraları da böyle boyuyoruz. Siz siyah olan yerleri mora da boyayabilirsiniz. Ben tercih ediyorum sadece şöyle. Yani siz istiyorsanız mora boyarsınız. Benim gibi siyah da boyayabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sizin özgür seçiminiz. Evet, ayak kısımları neredeyse bitti. Evet, yani benimki azıcık kötü oldu hızlı çizdiğim için. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra ben tekrar bakıyorum. Tabii <laughs> video çektiğim için. Açamıyorum. Telefonu açamıyorum.
Heh. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bacakları var. Bacaklarını yapmak kolay. Bu çizdiğimiz çizgilerin üstünden sadece şöyle yapıyoruz. Böyle. Dikkatli incelerseniz zaten bacakların, bak biz şurada böyle yaptık. Ama şey olsun diye şimdi böyle olsaydı buranın bir anlamı kalmazdı. Mesela şimdi siz istiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Ama bence anlamı yok yani. Ben burada yedi yıllık çizim yapıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bu çektiğimiz çizgiden gövdesini oluşturmak için buradan başlayıp şöyle bir şey çiziyoruz. Bu onun gövdesi olacak ama şöyle gidiyor bir kısmı. Şurada kasa olduğu için gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapabilirsiniz. Buradan döndürüp şöyle kasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bunun şu kısmını da böyle devam ettiriyoruz. Sonra burada yani siz devam ettirin çünkü buradan böyle gelecek ya şey. Ondan sonra buradan pelerini görüyoruz. Bakın şöyle başlamış. Ta şuraya kadar inmiş pelerin. Şöyle bir görünüm oluyor. Ondan sonra şöyle şöyle yapıp pelerinin ana şeyini oluşturabiliriz arkadaşlar. Ben normalde güzel çizerim de şimdi ilk defa bir çizim videosu çektiğim için çok heyecanlıyım. Eski videolarımda da görebilirsiniz. Sadece oyun videosu çekiyordum. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir eli var. Görmüşsünüzdür. Böyle bir eli var. Bu eli şu pelerinin şu kısmından başladığı bir şey olarak düşünün. İlk önce aşağıya bir çizgi çiziyoruz. Böyle yapıp böyle yapıyoruz. Yani bunu da aynı şunlar gibi yapıyoruz ama azıcık da azıcık da şey yapıyoruz. İnce. Ve öbürküler gibi böyle yapmıyoruz. Böyle. Yani ufak bir küp gibi. Küp demeyelim de.
Ondan sonra bu yaptığımız kısımdan şöyle bir şey yapıyoruz. Ben de ne olduğunu anlamadım. Böyle gidiyor. Duruyoruz. Böyle yaptıktan sonra yani şöyle oluyor. Bunun aynısı ama kare hali. Ondan sonra elini şuradan başlayıp şöyle yapıyoruz. Evet, bu kısmı da hazır olduğuna göre öbür kasını yapalım. Şuradan başlıyoruz. Yine her zaman olduğu gibi. Bakın karşılıklı olmasına dikkat edin. Yoksa insanlar buna goril bile diyebilir. Ben bir kere çizmeye çalışmıştım arkadaşlar. Gorile benzemişti. Heh, böyle. Öbür yanında da hatta şuradan başlayıp şöyle. Şurayı şöyle gölgelendiririz. Evet, böyle bir gölgelendirme yaptım ben. Siz istiyorsanız yapın. Ondan sonra şuraya gördüğünüz gibi elinde iki tane çizik varmış. Bir, iki, bu kadar yani. Bu sayıları bilmeyen yoktur. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir şöyle giden ve kafasından şöyle giden bir şey var. O pelerininin e, tuttuğu yer yani. Hani kafamıza geçiriyoruz ya. Bu kısımdan şöyle bir pelerin oluşturuyoruz ilk önce. Bakın ee, niye böyle yaptığımı söylüyorsanız şöyle yapmışken dikkatli iz, e, bakanlar bilir. Şuralarda dikenleri var arkadaşlar. Şöyle dikeni var. Burada da dikeni var. Bu dikenleri yapmak isteyen yapar. İstemeyen yapmaz. Ben şeyini direkt yaptığım için yapıyorum. Yani direkt çizime yaptığım için ben yapıyorum. Ondan sonra şöyle kafası var. Kafası kafasını yapmak çok zor diyorsanız şöyle bir taktik vereyim ben size. Durun, şuralarda yapayım. Heh. Bakın. Eğer ben zorlanıyorum diyorsanız ve böyle bir teferruatlı bir karakterin çizimini yapıyorsanız ilk önce bu böyle gidiyor ya arkadaşlar. Bir şöyle. Ondan sonra böyle gidiyor. Sonra şurada bir şey var. Kafasının bir kenarı gibi gözüküyor.
Böyle yapıyoruz. He arkadaşlar e, biz kafayı daha sonra yapacağımız için istiyorsanız siz öyle yapmayın. Yani kafayı istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi yine iki tane diken var. Şurada yine fotoğraflar var. dört yaşındayken fotoğraflarım. Yine şöyle giden bir çizgi çiziyoruz. Bakın şöyle yine. Burada yaptıklarımızın aynısını buraya da uyguluyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şu çizgileri takip etmek. Buradan başlarsan çok kötü olur. Çizgiyi takip ediyorsun hafif. Ve böyle yapıyoruz. Şurada minik bir dikeni daha var. Evet arkadaşlar, neredeyse yarısı bitti. Çok az kaldı çizimimizin. Belki on üç dakika olmuş olabilir. Ama bu benim ilk çizim videom. O yüzden yavaş olmam normal. Bakın. Şurada bir kolu var. Şöyle. Siyah olduğu için gözükmüyor diyorum. Böyle gidiyor kol ve bu kadar. Şöyle geliyor bir de böyle arkadaşlar. Kol sadece bundan ibaret. Ondan sonra şöyle. Bu ele yaptığımızın aynısını buraya da yapıyorum. Yapalım yani. Evet, yarısından fazlası bitmiş bulunmakta. Ve geldik en zor yerine, yüzü. Yüzü çok zor gözüküyor ama yapılmaz, yapılışı kolay. Bakın arkadaşlar, bir şey yapıyorsanız ilk önce dış iskeletini oluşturun. Dış iskeleti. Şöyle. Bakın bu bunun kafası böyle gidiyor. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Yani zor gibi gözüküyor ama değil aslında. Hiç zor değil. Siz zor derseniz zor olur o şey. Bakın kafasından aşağı inen bir şey var şöyle. Onu da yapalım. Benim normalde çizdiğim bir sürü şey vardır. Onlar güzel çizmişimdir onların hepsini de. Bu benim ilk çizim videom olduğu için tekrar söylüyorum. Bakın bu yerden böyle. Şimdi zor diyenler için buyurun, kafatası bitti arkadaşlar. Dediğim gibi siz bir şey zor derseniz o zor olur. Şimdi bunu ne yaptık? on beş dakikada bu şekilde çizdik. Yüzünü size bırakıyorum. İsterseniz çizin, istiyorsanız çizmeyin. Ben yine de isteyenler için çizeyim. Bakın ilk önce şöyle, sonra böyle, sonra böyle, Ondan sonra da böyle bir şey çiziyoruz. Ve buna böyle bir şey yapıyoruz. Benimki aşırı çirkin oldu. Böyle bir ağzı var mesela. Şuradan gözleri şöyle. Evet arkadaşlar. Çizim bu kadar. Siz yapmak istiyorsanız yani yapmak istiyorsanız yani başka çizimleri de istiyorsanız siz yazın. Ben buraya yazayım ismini. Bakın arkadaşlar, bunun ismi Mister Bison. Evet arkadaşlar. Çizimimiz böyle. Bir dahaki çizim videosunda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.